Şimdi bir başka yine örnek düşünelim. Mesela bir çocuk var, kardeşine vuruyor. Şimdi burada ilk baktığımız şey ne? Ne zaman ortaya çıkıyor? Çocuk kardeşine ne zaman vuruyor? O yüzden bir süre izliyoruz değil mi? Kayıt tutuyoruz. Yani işte kardeşiyle annesi daha çok ilgilendiğinde vuruyor. Ona oyuncak vermeyenine vuruyor vesaire. Şimdi daha sonra davranışın nasıl sonuçlandığına bakıyoruz. Mesela kardeşine vurdu. Ona kızıp bağırdınız, sert bir ceza verdiniz. Tamam. Şimdi bu şekilde eğer davranış devam ediyorsa siz olumsuz bir şey yapsanız bile davranış arttığına göre ne yaptınız? Ne pekiştirmiş oldunuz? Biz buna negatif pekiştirme diyoruz. Yani davranışı sen kendin düşünüyorsun. Ben işte çocuğa çok ceza verdim diye de davranış arttı. Ceza neydi? Davranışın olma ihtimalini azaltan şeydi. Senin yaptığın şey davranışın olma ihtimalini arttırdığına göre demek ki sen yine pekiştirdin. Şimdi dolayısıyla yaptığın şey ne oluyor? Bir şekilde arttırıyor. Şimdi yaptın. Bu sefer bir dahaki dedin ki aman tamam o da aslında o da işte huysuz. Vursun, bir şey demiyorum. Şimdi bazen yapıyor, bazen söylemiyorsunuz. Yani tutarsızlık yapıyorsunuz. Tutarsızlık yapıyorsunuz, sonra birden buranıza geliyor. Bağırıp çağırmaya başlıyorsunuz. Öyle olunca ne oluyor? Bu sefer de vicdan azabı çekiyorsunuz. Ben de böyle bir şey yaptım, çocuğuma niye bağırdım diye. Onu söylediğiniz zaman da bu sefer iyice geri adım atıyorsunuz. Çocuğun da kafası karışıyor. Yani bir iniyor bir çıkıyor. Ne olduğunu öngöremiyor, kestiremiyor. Kestiremediği zaman da o zaman da tabii çocuk davranışlarını ayarlayamıyor. Şimdi sizin tavrınız tabii davranışı ortaya çıkaran ve sürdüren duruma göre tavrınız değişecek. Eğer ben çocuğun olumsuz davranışını neden ortaya çıkarandığını kestirebilirsem ona göre daha kendimi ayarlayabilirim. Mesela bir sürü çocuk için, ufak çocuk için aç olduğu zaman, mesela çocuğun dağılacağını bilirim, yorgun olduğu zaman, daha hareketlendiğini bilirim. O zaman davranış ortaya çıkmadan önce kendim bir şey yaparak ön alırım ve hiç davranış ortaya çıkmadan davranışı engellemiş olurum. Tabii bazı şeyleri görmezden gelmek iyidir. Hakikaten ilgilenmemek iyidir ama çocuğun şiddet içeren davranışları görmezden gelinemez. Şimdi eğer çocuk fiziksel bir şiddet gösteriyorsa o zaman çocuğu güvenli şekilde tutmak gerekir. Şimdi 2-4 yaş çocuktan bahsediyoruz. Tutabileceğiniz bir çocuktan bahsediyorum. Şimdi tuttuğunuz zaman ne olacak? Çocuk ilk başta daha da öfkelenecek. Yani o sönme patlaması olacak, patlayacak. Ama bir süre içerisinde siz eğer çıldırmazsanız, bağırıp çağırmazsanız, sakin olursanız, siz sakin olmazsanız hiçbir şekilde işe yaramaz bu söylediğim şey. Çocuğa zarar vermeyeceksiniz, çıldırmayacaksınız, siz sakin kalacaksınız. Çocuğa diyorsunuz ki bak kendine, eşyalara, insanlara bilerek zarar verirsen ben seni tutacağım, sakin eşyalara bırakmayacağım. Seni tutmak da istemiyorum. Yani bu da yani ben de böyle yapmak istemiyorum ama başka yolumuz yok diyeceksiniz. Ama sakin sakin papağan gibi tekrarlıyorsunuz.
Ve bir şekilde diyorsunuz ki bak sana önceden söylemiştim çocuk bir daha yaptığında zarar vermek yok deyip tutuyorsunuz. Yani çocuğa bağırmıyoruz, aşağılamıyoruz, sert hareketler yapmıyoruz, birden böyle ani hareketler yapmıyoruz. Niye? Hem çocuğu zedelemek istemiyoruz hem de çocuk yaptığı davranışın benim üstümde böyle bir etkisi olduğunu görmemeli. Yani benim üstümde beni çıldırtabileceğini görürse o zaman ne olacak? Ben onu çıldırtıyorum, o da beni çıldırtıyor. Yani karşılıklı birbirimizi bir şekilde çıldırtmaya devam ederiz. Şimdi ceza bir şekilde dediğim gibi çocuğun davranışlarını azaltan bir sonuç uygulanmasıdır. Ama ceza her zaman işe yaramaz. Uzun dönemde ceza davranışları bu biraz önce anlattığım söndürme kadar hızlı yok etmez. Özellikle sert cezalar kişinin yalan gibi yollara başvurmasına neden olabilir. Cezanın bir davranış yok etmesi için caydırıcı olması, davranıştan hemen sonra verilmesi ve alternatif davranışla ödüllendirilmesi gerekir. Yani çocuk doğru yaptığında da ödül alması lazım. Bir de ödül ceza oranının ödül lehine çok olması lazım. Her mesela bir cezaya en az 4-5 ödül alıyor olması lazım çocuğun. Eğer çocuk cezayı niçin aldığını biliyorsa, durumla orantılı ise, fiziksel değil ise, aşağılama, hakaret, dışlanma gibi, tehdit gibi bu tip olmaması gereken şeyler içermiyorsa, herkes aynı şekilde uygulanıyorsa, yani bütün herkes için o kural benzerse çocukları çok rahatsız etmez. Yani adil bir ceza çocukta sorun yaratmaz. Ama adil olmayan, öngörülemeyen, keyfi olan cezalar sorun yaratır. Bu arada ödül dediğimizde de ödül maddi bir şeyden bahsetmiyoruz. Çocukların takdir edilmesi onlar için en iyi ödüllerden birisidir. Peki aileler bunları biliyor. Şimdi kimle konuşsak biliyor. Niye yapamıyorlar? Çünkü kurallarının çoğu aslında gereksiz. Şimdi iyi kurallar bir değer üzerinden gittiği için kişilerin tartışması gerekmeyen konulardır. Yani doğal kurallar en iyi kurallardır. Mesela bir insana vurmama doğal bir kuraldır. Bu çünkü genel bir değerdir. Başka insanlara zarar vermiyoruz. Hayvanlara zarar vermiyoruz. Şimdi bunu ben aile bireyleri olarak, ailemin genel olarak bu değeri hissediyorsam, içselleştirmişsem ve hepimiz böyle yapıyorsak o zaman ikide bir üstünde konuşmamız gerekmeyen ve iyi işleyen bir kuraldır. Zaten iyi işleyen ailelerde kuralların sayısı azdır. Ve aile üyeleri de bunları düşünmeden, yani çok böyle oturup düşünmesine gerek kalmadan uyarlar. Ama gereksiz kurallar nedir? Yani bir sürü bir sürü kural. Mesela işte bu orada dursun mu durmasın mı? Şimdi bu kuralları koyduğunuz zaman gereksizse kural anne baba arasında tartışma çıkar. Çünkü biri diyecek ki niye koysun, öbürü diyecek ki yok koymasın. Ama işte koymazsa ileride düzensiz olur. Şimdi anne baba kendi arasında anlaşamıyor ki çocuğu anlasınlar. Dolayısıyla kuralların az olması, doğal olması ve sizin değerlerinizden süzülmüş olması gerekir ki işe yarasın.